Merhaba arkadaşlar, merhaba sayın izleyici kardeşlerim. Bir videoma daha tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle P U B G Mobile'de her zamanki gibi klasik rütbeli Livik açacağız. Fakat P U B G Mobile'de klasik rütbeli Livik'e geçmeden önce aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan da bildirim zillerini lütfen açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diyerek arkadaşlar. O zaman arkadaşlar size daha fazla bekletmeden, daha fazla sıkmadan maçımıza geçelim. Ben uçakta videoyu başlatacağım. Şimdilik herkese görüşürüz. Herkese tekrardan hoş geldin diyerek o zaman haydi maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başladı arkadaşlar. Her zamanki gibi Yıldız Saray'a, yani etkinlik alanına geçeceğiz arkadaşlar. O zaman size daha fazla bekletmeden ve daha fazla konuşmadan Yıldızlı Saray'a geçmekte bulunuyoruz arkadaşlar. Sizler de o sırada aşağıdan kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini lütfen açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diye arkadaşlar. Yıldızlı Saray'a girmekte bulunuyoruz arkadaşlar. Bundan sonrasını ilerletmeden pür dikkat izlerseniz aksiyonu, macerayı, gerilimi kaçırmamış olursunuz arkadaşlar diyerek lütfen sonuna kadar izleyiniz e, videoyu diyerek bundan sonrasını ilerletmeden pür dikkat sonuna kadar lütfen izleyin, tekrardan söylüyorum. Evet arkadaşlar ve e, bir Scar bulduk. Scar e, maalesef benim için kötü bir silah. Bulmam biraz kötü oldu ama kalbime iniyordu ya. Eminim adam var. Kesinlikle var. Kesinlikle var adam ama ben riske de girmek istemiyorum. Oo, çok iyiydi. Tamam, ikincisi. İkincisini bekleyelim. Sis var mı? Şuraya bir bomba sallayıp belki tutar, birisinin kafasına düşer. Yok. Dur, şu an loot yapmayacağım ya. Şu adamları bir halledersem, gördüm orada bir kişi. Hızlıca oraya gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda resmen aksiyondan gerildim. Panik atak oldum, konuşamıyorum. Her yerden adam fırlayacakmış gibime geliyor. Kardeşim sen bir git. Sen abin gelsin. Hakimi. Alalım hakimi. dört x onda takılı kalsın. Tamam. Tamam tamam. Loot'umuzu hafif hafif böyle düzeltmeye çalışıyoruz arkadaşlar.
İki killimiz var. Umarım daha güzel bir maç çıkar inşallah diyerek. Evet arkadaşlar, şunu lootları da bir alalım, kontrolden geçelim, ne var ne yok arkadaşlar. Sizler de o sırada aşağıdan kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı da sakın ama sakın unutmayınız diyerek M dört yüz altıya her şeyi değiştiririm. Tüm silahları değiştiririm arkadaşlar. U M P'yi de şu anlık değiştirdim. Bir sürü de M dört yüz altı, M dört yüz altı mermisi var arkadaşlar. Loot bayağı güzel. Umarım ölmem. Ölmek de istemem şu an lootum on numara beş yıldızken. Evet arkadaşlar, tam tamına iki kişimiz var. Fakat etkinlik alanında daha iki kişi daha maksimum var. Belki daha fazla kişi var. Tam olarak bilmiyorum. O yüzden arkadaşlar şimdilik buradan daha çıkmayacağım. Çünkü o iki kişiyi de öldürebilirsem eğer öldür, öldüreceğim. Almaya çalışacağım. Artık bilmiyorum, ölür müyüm, kalır mıyım, yaşar mıyım? Bilmiyorum. Şurayı da bari gelmişken bir açak, unutmayalım. Ne olur ne olmaz. İyice lootlanacağım ben ya. Ben biraz loot konusunda doyumsuzum derken silah geldi. Silah vurdular. Aha, gördüm buradakini. Bu botlar da çok fena vuruyor arkadaşlar. Ben anlayamıyorum bu botları, inanın. Baksanıza canımı yarıya indirdi ya. Gören sanki otuz yıllık oyuncu sanacaklar ya bu botları. Yemin ederim bu botlar var ya. Beter beter. Asıl bu botlardan korkacaksınız diyeceğim de şaka yaptım, botlardan korkulur mu? Normal ama yine de hasar bayağı veriyor arkadaşlar. Öldüremiyor ama hasar yine de verebiliyor arkadaşlar, bayağı olsa da. Yani bizi e, o zorluyor yani. Zorluyor derken arkadaşlar yani ne zorlaması? Bot e, nedir gözünü seveyim, bot nedir? Ben iki saattir botları övüyorum ya. Ya arkadaşlar botlar öldürmez, öldüremez doğrusu. Siz onları öldürmeyi başarırsınız fakat yine de size hasar bayağı veriyor arkadaşlar. Yani canınızı yarıya indirebiliyor yani. Fakat sizi öldürmeyi beceremiyor, başaramıyor. Fakat canınızı bayağı azaltıyor arkadaşlar. Ben o açıdan biraz botlardan korkuyorum. Çünkü arkadaşlar bir ara ne olmuştu sizlere anlatayım. Ben bir bot gördüm. Bot benim canımı yarıya indirdi. Yarıdan daha da yarı. Ee, yok aslında o kadar değil ya. Ya arkadaşlar benim bot benim bot yani benim bot diyorum. Bot arkadaşlar, bir ara botla karşılaştım. Canımı yarıya indirdi. Daha yeni vurduğu gibi canım o kadar falandı. Sonra arkadaşlar e, arkadan bir adam geldi. Fakat o bot değildi arkadaşlar. O benim gibi sizin gibi falan oyunculardı arkadaşlar. Arkadan geldi bana sıktı öldürdü. Ama bot benim canımı azalttı. O öldürdü. Anladınız mı? Botlar canınızı azaltıyor. Diğeri sizi diğer hamleyi yaparak öldürüyor arkadaşlar. O yüzden botlar biraz sıkıntı. Ama botlar sizi öldüremez. İmkanı yok. Botlar da önceden demiştim. Arabaya binemez, zıplayamaz, hoplayamaz.
Yani dediğim gibi sizi öldüremez. Zaten arabaya biniyorsa, hopluyorsa, şöyle zıplıyorsa, böyle böyle yapıyorsa arkadaşlar kesinlikle sizin gibi benim gibi bir oyuncudur ya da benden daha iyi oyuncudur, bilmiyorum. Neyse arkadaşlar burada, burada biz P U B G dersi vermiyoruz. Biz oyuna kaldığımız yerden devam edelim. Bir de şu çukurdan çıkalım artık, sıkıldım. Bari gelmişken şurayı da açak, avuk mavuk bir şeyler çıkabiliyor ya. Bakayım. M yedi yüz altmış iki çıktı ama ben şu kalk şu kılıcı alacağım ya dostlar. O kılıç benim gözüme geldi, çarptı. Ya evet arkadaşlar, ben hızlıca çıka basıp Misteğine doğru yol alacağım arkadaşlar. Sizler de aşağıdan kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı, like atmayı, bildirim zillerini açmayı lütfen ama lütfen unutmayınız derken maalesef uçak bu çizgiden dolayı geçiyor. Misteğin hem uzak hem alan içi kalacak. O yüzden Misteğine geçemem. Grab Guards'a da geçemem. En iyi şu an Power Plant uygun arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar gördüğünüz gibi harita birazdan Misteğini içine alacak. Yani alan içine alacak Misteğini. Ve mis, şu anda bu yuvarlağın içinde bir yere atlamamız gerek. Güvende olmamız için arkadaşlar. Ben de Power Plant'ı seçtim. Power Plant şu anda uygun bence. Hem adam da olma olasılığı yüksek hem de güzel bir yer. Hatta biraz bakalım, ses kasalım. Yok. Abo! Mini tambur gelir iki tane. Oo, yirmi, yirmi lirada kalıyor. İki tane mini tambur yapıştır ikiliye. Tamam. İkiliye yapıştır. Hadi mermi ellilik yaptır. ellilik, ellilik hadi. Hadi. Başka ne var ne yok. dört x, dört x. Yok ya. Tamam iyi ya, yirmi bir lirada kalsın. Lazım olur. Her şeyin fazlası zarardır arkadaşlar. Çünkü her şeyin fazlasını düşünmeyin sakın. Olan o... Ya arkadaşlar her şeyin fazlası zarar. O yüzden daha fazlasını lütfen düşünmeyin. Çünkü içinden fazla zarar yani kardeş. Şimdi fazla mermi alsak zarar bize. Şaka yaptım, şaka. Neyse arkadaşlar ya, ben de hayat bilgisi veriyorum sanki, hayat dersi veriyorum burada. Neyse onun boş verin, biz oyuna kaldığımız yerden devam edelim. Şu pencereden de biz zıplaya hoplaya gidelim buradan ya. Sıkıldım artık, adam çıksın ya. on saattir yukarıda etkinlik alanında üç kişi öldürdüm sadece, o kadar. Ya çıkın aga, e-sporcu mu çıkıyor, barışçı mı çıkıyor? Ne çıkıyorsa çıksın kardeş, artık biz action, aksiyon istiyoruz. Böyle boş boş da bir tadı tuzu kalmıyor oyunun ya. Çıkartın, bot çıkartın, e-sporcu çıkartın.
YouTuber çıkartın, onu çıkartın, bunu çıkartın, çıkartın ama yeter ya. Heh, heh. Oo, mükemmel öldürüş. dört eleme. Fakat daha adam var. İleride bir tane daha var arkadaşlar. İşte ben böyle seviyorum oyunu. Çıkartın, daha fazlası yok mu? dört, beş, on, yirmi kaç tane? otuz, otuz tane kaç tane? Çıkartabiliyorsan çıkartın. Aşağı sese doğru bir gidip kontrol etmek istiyorum. Orada öldürmüştüm zaten. dört killim var. onu da öldürsem beş kill. Yani bayağı artı alırım. Bu arada taç. Oo. Tamam tamam. Allah'tan bottu. Bas. Basak arkadaşlar, tam tamına yirmi dokuz kişi kaldı. otuzdan e, bir çıkartın. yirmi dokuz değil mi? Matematik olanlar bence bunu çıkartabilir. Diyeceksin de bunu kim çıkartamaz? otuzdan bir çıkartacaksınız. yirmi dokuz. Allah Allah, sanki çok zor. İşte arkadaşlar yirmi dokuz kişi kaldı. Oo, ya ben bu dört x çok uzakta tepiyor arkadaşlar. Tam olarak isabetli vuramıyorum. Ben en iyisi adama yaklaşacağım. Eve girebilsem eve girip adamı öyle etkisiz hale getirmeyi düşünüyorum. Ya da bomba falan var mı? Varmış bomba baba. Bir sis atak bence kendimize gerek. İçeride sis olsun ki beni görmesi de o kadar zorlaşsın. Bomba atmayacağım ya. Bombayı isabetsiz, dengesiz atıyorum. Nereye gitti belli olmuyor. Ben sisimi yukarı attım. Dostum selamun aleyküm. Nasılsın? Vallahi biz bir bakıp çıkacağız. Bizi zorlarsan ben de sana bir bakıp çıkarım. Nerede? Adam sanki yer yarıldı, yedi kat altına girdi. Neredesin dostum? Sisin içinde misin yoksa saklanıyor mu? He? Saklambaç oynamıyoruz, çık. Saklambaç oynamıyoruz, çık bak, vallahi saklambaç oynamıyorum ben. Ya bu büyük ihtimal beni gördüğü an şuradan zıpladı böyle, hop zıpladı böyle, tamam mı? What? Kapı açık yeminim, buradan gitmiş. Gelmiş buradan zıplayıp o çatıdan burayı açıp böyle bu boşluğa doğru koşmuş. Ya da kaya arkasına bir yere pusmuş. Beni görür görmez. Yani insan da bu kayanın arkasına pusar mı bilmiyorum. üç saniye var alan gelmesine abi. Tam da alanın dibinde duruyorum ben. Ne kadar manyak bir insanım. Alanı öleceğiz. Vallahi arkadaşlar şu an alanın içine gireyim. on saniye kit basmayayım, öldüm. Çünkü alan çok pis vuracak. İlk alan olmadığı için aşırı pis vuruyor. Yani öyle bir değil. Can, canımdan can götürüyor yani. O yüzden arkadaşlar çok riskli alan şu anda. Alanın dibinde dahil durmak istemiyorum. Çünkü alan ölmek istemem birinciyle oynarken. yirmi iki kişi zor değildi, kolaydı.
Evet arkadaşlar, iki e, altı killimiz var ve güzel bir maç gidiyor. Umarım sizler de buraya kadar izleyip eğlenmişsinizdir umarım diye arkadaşlar. Daha on yedi kişi var. Maç burada bitmedi. Video da burada bitmedi. Daha bakalım birinci olabiliriz mi ya da on yedi kişinin içinden on yedisini alıp da birinci mi olabileceğiz bilmiyorum. Fakat izleyip de sizler de görün arkadaşlar. Ben de oynayıp göreceğim. Her zamanki dediğim laf. Oo, kaya arkası severim. Yapıştır. Tamam. Bu da çok kolaydı, ben anlamadım. Sanki keskin nişancı gibi daran daran indiriyorum vallahi kim görsem. Benim otomatik silahlarda biraz aram iyidir arkadaşlar. Keskin nişancılarda da aram iyidir fakat e, ben otomatik daha çok seviyorum, niyeyse bilmiyorum. Keskin nişancı da seviyorum ama uzak mesafede seviyorum yani, yakın mesafede keskin nişancı kullanılır mı? Kim kullanmıştı biz kullanırız. O sırada izleyen kardeşlerim. Dostum. Hadi kaya arkasına falan pusma. Korkak gibi. Bak geçen ne oldu? Ben bak böyle açıktayım da kardeşler, sonra kafamdan bir headshot yedim. Sonra neye uğradığımı şaşırdım. Lobide bir kalktım, böyle bir baktım, aha lobideyim. Ya siz de öyle olun kardeş ya. Azıcık cesaretli, yürekli olun ya. Oranızdan buranızdan vurulacaksınız diye oyunun sonuna kadar pusacak mısınız cidden? Ama seni gördüm mesela, senin şansın yok. Ya seni birisi yiyecek ya da ben yiyeceğim dostum. Çünkü şansın yok da onu söyleyeyim yani, her türlü lobiye sana lobiye götüreceğiz her türlü ama. Tamam, senden ücret almayacağım. Ücretsiz. Biletini de ben keseceğim hadi. Biletsiz göndereceğim seni. Tam bunu dedim ya, bu adamın üstüne sen adam beni öldürüp de öyle bir komik an yaşamamız yok mu? Bence yok, çünkü adam biletini ben kestim. Herkesin biletini ben kesiyorum dostum. Tabi izleyen kardeşlerim hariç. İzleyen kardeşlerim. Onlar hariç, bu oyunun içinde Livik'te olan o elli kişi dahil. Kim varsa artık. İzleyen kardeşlerim, ekran başında izleyen kardeşlerim dahil değil bu duruma. Şu anda oyundaki kişiler dahil. Aha. Aha. Kuyu bulduk. Ne kuyudan yılan falan mı çıkartacağız? Bu kuyu değil ki. Bu mağara. Mağara bu. Ben burayı biliyorum arkadaşlar. Bu ilk oyun. Aha. İyi ki de girmişim valla. Girdiğime de pişman değilim. Pişman da olmayacağım. Dostum yapma yapma, pişman olursun, yapma valla pişman olursun. Hadi hadi. Taradım, hiç bot gibi taradım seni böyle. Olduğum yerde böyle taradım duvarı, artık kafana geldi bir tane denk. Sen de lobiye gittin. Ya kırılır mı, kırılır mı? Kırıl. Kırıl. Kırıldı valla. Artık bu sesle de adam yemese bilmiyorum da ben burayı niye açtım ki? üç kişi var zaten. Ben bu, bu bir işime yaramaz ki. Buradan isterse bazuka çıksın, gene işime yaramaz. Yok baba, ne yapayım ben bunları ya.
Ne oluyor bana ya? İki kişi. Son iki kişi arkadaşlar. Mağarada tam tamına iki kişi öldürdüm. Mağara adamı öldürdüm. Espriyi anladınız. Mağara adamı öldürdüm. Mağara. Mağarada yaşayan adamları öldürdüm. Mağarada yaşayan adama ne denir arkadaşlar? Mağara adam denir. <laughs> Espri çok kötüydü. Ama yapmak istedim. Belki gülenleriniz olur. Komik bulanlarınız olur. Neyse arkadaşlar, onu bunu boş verin de. Alan içine gireyim, şu beyaz çizgiyi takip edeyim. Zaten bir kişi kalmış la. Aha. Ve arkadaşlar ellinci bölümde P U B G'nin elli bir, ellinci bölümde tek başıma takım arkadaşlarım olmadan on bir kill ile birinci olmayı başardım arkadaşlar. Videonun da tam tamına on altıncı dakikasına girmek üzereyiz arkadaşlar. Burada videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan beğenme tuşuna ve abone olmayı da unutmaz. Bildirim zillerini de açmayı unutmazsanız çok ama çok sevinirim diye arkadaşlar. Bir sonraki videolarda tekrar ama tekrardan görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bay. P U B G Mobile burada sunmuştur sayın izleyici kardeşlerim. Bay bay. Oh be, sonunda birinci olduk. Şöyle bir temiz hava almak da bizim hakkımız. Çok uğraştık ama birinci olduk.